Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Hard World oynuyoruz ve yanımda Sarpotilla var. Sarpçum hoş geldin. Hoş bulduk abi. Abi çok tatlı olaya gireceğiz değil mi Sarp? Aynen abi. Yalnız bir şey söylemek istiyorum. Evet abi. Ee, bu bir hayatta kalma oyunu değil mi abi? Evet abi. Ve ben birazcık kendimi tanıtmak istiyorum abi. Hazır mısın? Hazırım abi. Tanıt bakalım. Tanıtacağım. Ee, öncelikle merhaba diyerek başlamak istiyorum. Yarışmaya e, ya, Ulanya'dan katılıyorum. <laughs> Ama aslen Jamey'i kalayım. Evet abi. Siz ne kadar bana Çinli deseniz de aslen <laughs> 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 ee... Evet abi. Bu kadar abi. Yani sonunu bağlayamadın değil mi sen? Sonunu bağlayamadım çünkü bu metin... Abi hayır, Aa! <laughs> bu metin başka bir video için daha... <laughs> Hangi video içinde sarp Abi söylemeyeyim mi? O videoda yaparım. Aynen. Yalnız bu bıraktığın kutunun üzerindeki resim nasıl bir resim Sarp? <laughs> abi nasıl bir resim hiç bilmiyorum. Dur ben o şeyleri bir alayım abi. Oğlum Sarp sakın sıkma bak bana. Abi ha. yok yok ben şimdi şu, şu ateşi kömek okla. Lan oğlum hala. <laughs> ah <Aa, gülüyor> taklaya geldim. <laughs> abi tamam ciddiyet. <laughs> Oğlum hemen intikam alıyorsun benden ya. Abi gözünü seveyim. Yalnız bir dakika abi cidden. Ee, evet abi. Aslen camı yıkalayayım. Ulanya'dan katılıyorum. Güçlü bir fiziğe evet sahibim. Abi. Kafam kel. O yüzden hayatta kalacağımı inanıyorum. Hadi bakalım Sarp. Bence anında öleceksin ama dur bakalım ne olacak göreceğiz abi. Bu bölüm takılıyoruz abi. Evet arkadaşlar bu bölüm ne yapıyoruz biliyor musunuz? Evimizi biz buraya kurduk. Ancak bu evi geliştireceğiz ilerleyen bölümlerde. Ee, bir araç bulalım diyoruz artık ya. Arkadaşlar bize daha önce bir araç vermişlerdi Ser. Aynen biz onda şey bir Mars gezisine çıktık. Aynen böyle Baş güzel bir. <laughs> böyle bir Mars gezisine çıkmıştık arkadaşlar ancak bu sefer araç parçalarını bulup kendimiz bir araç yapmayı düşünüyoruz ve olaya gireceğiz değil mi Ser? Artık survival oyunlar bir değişik. Bak bu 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 hayvan daha demin bir kutuydu. Aynen. <laughs> Millet yapamıyor abi. Aynen abi. Kralını biz yapacağız Sarp! <laughs> ben de bunu söylettirmeye çalışıyorum. <laughs> arkadaşlar bu arada Arka bir sesi, değil mi benden? Aynen. <laughs> Kralını biz yapacağız. Aynen. Bu arada arkadaşlar bir hayatta kalma oyunu projemiz var. Onu da söyleyelim. Çıkar çıkmaz Sarp'la oynayacağız değil mi Sarp? Aynen abi. Survival bizim işimiz biliyorsun. <laughs> yani ilk önce birbirimizi öldürdüğümüz için hani. Aynen <laughs> ya şu ana kadar oğlum biz hangi survival oyunda sona kadar gidip hayatta kalmışız ya Bir sorsana hop ne oluyor lan Oradan beni vurmaya çalışıyor adam ya, ya Sarp dır, dır, oğlum, dır. dur oğlum Sarp Ya Sarp e, bu arada harbiden şaka maka biz bu tarafa hiç gitmemiştik en son aynen. arabayla gitmiştik ama şey, e, e, çok Aynen bir araç falan bulabiliriz abi. Oğlum hele gelme lan üzerime. <Hakikaten. gülüyor> abi abi, getir. Mızrağın falan var mı? Abi mızrağım var da oğlum buna kaç tane ok atmam gerekiyor ya. Yalnız ya. Sarp elemanları çok tatlı evler yapmışlar lan. İnan abi, bunların hepsini cd ye yerleştireceğim tamam mı? Aynen ilerleyen zamanlarda bu evlerin hepsini <gülüyor> patlatacağız. <gülüyor> Değil mi? Bizim Hepsi evimizi 5-10 kere patlattılar <gülüyor> çünkü. <gülüyor> <Evet>. <gülüyor> İntikam soğuk gelen bir, bir yemekti. Kesinlikle. Aslında ben Jamaikalı değil, Çinliyim abi. Abi sen bana Çinli dedin. <laughs> tamam. Ben aslen Jamaikalıyım abi. Hüseyin Bolt'u alacağım bilmiyor musun? <laughs> Öyle de bir adam vardı değil mi? Çok hızlı koşuyor galiba. Aynen abi. At gibi. <laughs> at kafası. <laughs> abi zaten evet. Adam abi bir at gibi koşuyor. Muhtemelen atlar kadar hızlı demesem de onlara yakın bir hızı var abi. Değil mi? Dünyanın en hızlı koşan adamı değil mi o? Aynen abi sen 100 metreyi kaç saniyede gidersin? Abi benim 100 metre iki buçuk saniye falan. Adamın rekoru 5-6 saniye sen nasıl 2 saniyede gitsin ya? <laughs> abi beni kimse bilmez bak eskiden <gülüyor> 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 Mahallede beni tanırlar Sen <laughs> <laughs> Mahallede Şimşek Selim olarak tanıyorsun. <laughs> Aynen kesinlikle ya. Ya şimdi burada söylemek istemiyordum. bak zorla bana şey abi. yapıyorsun yani. Bize söyle diyorsun yani <laughs> Sarp bu ne lan? Ya da bir ara bir buluşmada o zaman bir koşu yarışı yaparız abi. Aynen yaparız Sarp. <laughs> Sarp yaparız tamam. Sıkmıyorum <laughs> sıkmıyorum sıkmıyorum. Nasıl hemen tetiğe geçiyorum? Değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Yalnız abi biz şimdi haritayı çok fazla gezemedik. Oyunu oynadığımızdan beri. Aynen. Zaten biz şu an öyle bir gidiyoruz ki elimizi muhtemelen bulamayacağız. Yok yok buluruz ya. Yolu takip edersek buluruz. Aynen yolu takip edersek buluruz. Abi. <laughs> ya yani inşallah karşımıza böyle bir şeye çıkar yerleşim yeri falan. Aynen abi. Oraya doğru bir ilerleriz bakalım. Valla radyasyon kıyafetimiz yok. Dikkatli olmamız lazım. Aynen. Dikkat et de taklaya gelme. Aynen abi o ne? Bu ne oğlum? Oo. Abi abi kanında var. Adam da oku çekmeden hayvanı indirdi ya. Şuradaki demirleri bir cuk kalayım bakayım. Yalnız o kutuların üzerindeki işaretleri pek beğenmedim Sarp. Aynen. <laughs> Kehribar taşı çıktı. Ee. <laughs> Oo çok güzel Sarp onları topla abi. So hungry. So hungry. Şunu yiyelim bari ya. Abi Hardcore serisi hakkında yorumlarını alalım abi İzleyicilerin. Arkadaşlar aynen yorumlarınızı bir alalım. Yani, evet, yani. seri nasıl gidiyor? aynen. Ne yani, bekliyorsunuz bu seriden? Aynen. Veya hani devamını gelmesini istiyor musunuz? Bilmiyorum hani Hard World'ü e, gerçi izliyorsunuz ama bilmiyorum. Hani bir yorumlarda belirtin. Biz de ona göre devam edelim arkadaşlar seriye. Aynen. Çünkü Bu oyunda ya Oyun yani değişik bir oyun. Değişik bir oyun. E, hani araç maraç yapacağız gerçi ama tabi bulabilirsek parçaları falan. <gülüyor> <gülüyor> Gerçi hiçbir Çok zaman parça lazım. Bazı bugları özellikle. Biz hani araçta oyunun, havaya uçtuk falan. Aynen. Oyunun gelişmesi gerekiyor arkadaşlar tabii ki. Mesela abi yalnız ben bu domuzları gördüm. Buralarda yakında bir şeyler alabilir. O yaban domuzları mı var? Aynen. Dikkat et Aynen. abi. Aynen. Ben ben de gördüm gibi lan. Bu ne oğlum? Taş mı domuz mu lan bu? Abi dur dikkat et. Bak abi kanımın kunduma geldi. Hop. Oh. Abi sen neredesin? Dur bir bakayım yanına abi, gel. Abi direkt yoldan devam et aşağı doğru göreceksin beni. Oo lan bana saldırıyor. ve kaçıyorum. Gel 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 gel. Gel abi ona sıkacağım şimdi. Abi ayı, bana sıkma sakın. Tak diye gireceksin. Sarp kurtaracağım oğlum seni. Hoppa vurdum. Çok e, iyi. Çat hadi. Oğlum, şşt, Helal be abi dur. Şekil yapma kardeşim. Toplayayım hemen. Ne çıktı? Devre çiğ biftek. yeriz artık abi. Yalnız buralar çöl mü abi? Çöl mü abi? Bakayım abi. Galiba çöl. Abi şöyle ilerleyelim bakalım ya. Arkadaşlar. Yoldan mı ilerleyelim yoksa oğlum çölün ortasında bir şeyler var mı ya? Abi bence çölün ortasında bir halt yoktur diye düşünüyorum ben. İnsan Haritayı keşfediyoruz. Ne tak diye geleceğiz. Dur bakalım ya. Abi yalnız habita keşfi, yani harita keşfi ya harita ya bizim o yerleşim yerlerini ya. bulmamız lazım ve cidden acaba çölde hiçbir şey var mı abi? Değil mi? Bir de çöl olayını çözmemiz lazım ya. Hop bir dakika dur. Kunduma geldi. Kunduma. O oh, ileride ne var lan? Ne abi? Oğlum domuz mu lan o? Ha evet ileride domuzlar falan var. Oğlum burada bir şey olabilir mi ya? Abi bir alaştıralım ya. Bir çölün ayran, bir çölün derinliklerine gidelim. Çölde iki taklacı. Çölde iki taklacı. <laughs> Hayatta Hop. kalmak için mücadele ediyorlardı. Aynen. Ama Aynen. oha oha 3 tane oha. Abi abi nasıl geliyor? Abi vurdum vurdum vurdum. Abi, yapıştır. E, abi yapıştır. abi. Yapıştır taklaya Abi diye bir fokus. Hadi. Takitçi. Adam 3 tane aldı ya. Ya boru mu kardeşim adam 3 tane aldı ya. Abi ben potilla kanı taşıyorum abi. <gülüyor> <gülüyor> Yalnız oğlum yağ falan var bak bunları güzel crafta falan kullanırız ya. Aynen abi bak bu şu çölün devinliklerine gidelim mi ya? Aynen bir bakacağım <laughs> lan bu harita neymiş bir göreceğiz arkadaşlar. Abi çok potilla. Çok. Çünkü cidden hani çölde ne bileyim böyle değişik bir şey olsa çok instan olur. Aynen. Hop ne oluyor lan. Lan! Abi yapıştır yapıştır yapıştır. Allah Sana Allah geliyor Allah. hepsi. Headshot. Headshot Hop. hadi. Geleceğim. Hop! Lan Vurma oğlum. Öküz gibi vuruyorsun lan. Oğlum anladım, öleceğim. Aldım. Ya anladım. Allah aşkına. Şuna bir headshot çek. Lan oğlum headshot çeksene. Lan! Abi iki tane vurdu. Abi dikkat et. Aa lan öleceğim. Dur. Abi headshot çektim ona. Güzeldi. Tamamdır. Abi bayağı yalnız çok feci atak yiyoruz ha. Aynen ya. Öküz gibi vuruyorlar sar. Gel abi şeyin devinliklerine gidelim. Tamam gideceğim. Abi, gidelim abi. Of headshot çektim abi. Ya bu iki takıcı kum fırtınasında hayatını kaybederse? Oğlum buraya çok şey kurmuşlar lan. Şey koymuşlar diyorum ya kurmuşlar diyorum. Lan onu taklaya geldi konuşma. <laughs> çok <gülüyor> domuz abi. koymuşlar buraya ya. Aynen ya, çölde domuz ne var ya? Ben öyle bir şey görmedim. Ben, yaşındayım ya? ben. ben var, var, bir için, yaşındayım, ben araba alışverişi için geliyorum. Kronometre bakmaya geliyoruz. <laughs> Bu ne oğlum? Bu çölün ucu bucağı yok lan. Abi işte o güzel ya. Ucu bucağı olmayan çölde iki taktik Acaba sıcaklık... Ayakta kalmak için birbirlerini yediler. <laughs> sıcaklık vuruyor mu oğlum burada? Abi vallahi bilmiyorum. Bir deve olsa da gitsek. Bak burası çöl, karşısı kış. Ne iş? Ne alaka oğlum? Yapmayın böyle enstantaneler. Ya bu yüzden kundum diyorum. Oo, Ooo. Sarp kale görüyorum ilerde. Lan maymun. Taklici. Abi vur bana vur. Lan oğlum. Çok fena. Oğlum yalnız çöl fırtınası çıktı abi. Zehir atıyor bana. Zehir atıyor. Terbiyesiz. Abi dikkat et. Lan. Durdum. Zehir attı gene. Abi tamam. Zehirlendim ya. Lan oğlum. Dur dur şunu indir. Hop. Evet. Çok fena tükürüyor terbiyesiz herif. Abi. Hadi. Evet öldürdük öldürdük Sarp gel. Abi, Sarp, sarısı karşıda sarısı. kale var. Hadi. Sarp köy fırtınasına yakalandık gel beni takip et. İki tak gücü kaleye doğru koşuyor. Abi kale gibi bir şey gördüm ben orada. Abi dur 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 bak işte bu sefer. King. Abi dur, çok güzel şeyler olabilir. Aynen ya. Bir şey görüyorum. Aynen abi çok farklı şey. Abi, Oo. Abi. Yetiler var lan burada. Koca ayak var. Abi bana oluyor bir şey. Sıvı sıklam oldum. Gel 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 gel. Oha domuz geliyor domuz. Çekil oradan. Lan. Ölme sakın sen. Acı içindeyim. Acı içindesin Sarp. Sarp yeti var abi sol tarafımızda. Nasıl hayatta kalacağız abi? Sarp yolumuzu bulmamız lazım oğlum. Abi bir şey söyleyeceğim. Yetiyi öldürelim de kaleye nasıl gireceğiz? Abi vurma yeti ya. Abi kodlama geleceğiz. Oha bu yetisi. Aynen. Lan kaç. Abi kaç. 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 Takla geleceğiz sarp. Abi <laughs> kaç. Sarp. Abi, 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 Arkana bile bakma takmaya geleceksin. Erkekliğin yüzde doksan dokuzu kaçmaktır topukla. Aynen. Lan oğlum geliyor mu hala? Kaç. Sen benim önümdesin bir bak bakayım. <laughs> tam dibinde. <laughs> kaç. Aaa kaçıyorum. Tam dibinde. Sarp nereye kaçıyorum? Abi bilmiyorum hiç. Ya ben burada bir tane kale gibi bir şey görmüştüm. Son hangiri falan oğlum bir dakika dur ya. Çık oluyor oraya. Abi. Aha gördüm gördüm gel beni takip et sarp. Kaybettim ben seni çöl var Soluna dön soluna dön sen sağa doğru çıktın sola dön. Abi görmüyorum seni. O kaleyi gördüm abi. Dur bir bakayım ben zaten muhtemelen seni göreceğim de. Sarp burası Kaleyi tuhaf. Tuhaf bir kale oğlum burası. Gidiyor mu lan bu? Oğlum serap görüyorum. Çölde serap görüyorum. Abi çöle doğru şeye gidiyorum abi ben kaleye. Gördün değil mi sen de kaleyi? Aynen. Tamam ben de gidiyorum abi. Yalnız kendimizi oraya atmamız lazım Sarp. Aynen. Oha abi, lan o? Ama. Nasıl? Ben seni seni kaçırdım ya görmüyorum. Abi sana. kalede buluşalım o zaman. Aynen. Kalede buluşalım çünkü ben de hiçbir şey göremiyorum. Sağımı solumu göremiyorum zaten. Tamam. Sadece kaleyi görüyorum. Böyle ucundan anten gibi bir şey çıkmış yukarı. Aynen. Onu görüyorum abi. Hadi oğlum. Hadi. Yalnız burası nedir Sarp? Kale mi oğlum burası ne? Yerleşim bir mi? Uyarı ıslak. Tamam oğlum biliyoruz. Sus ya. Abi. Yalnız cidden. Ben nereye geldim ya? Sen Harikasın abi. Şunu vuracağım. Lan oğlum çok deli atak görüyor son anda. Abi kaleye gidiyorum ben. Abi kaleyi ben kaçırmışım ne iyi. Aa bu ne lan? Farklı bir taş var burada sarp. Allah abi önemlidir belki. Ha kaleyi gördüm tamam. Tamam kaleye git abi sen. Tamam kaleye gidiyorum. Lan oğlum bu sağa sola niye koşuyor? Cık. Hedef şaşırtıyor bir abi, de terbiyesiz herif. o zaman. Tamam abi kalede görüşelim Sen yani hiçbir şeye dolaşma abi kaleye gel Abi dikkat et de taklaya gelme Ka Kalede kunduma getireceğiz milleti bak abi, Ulan karanlık bakayım. olma ya Olma karanlık abi ateş falan yakmamız lazım bizim ha abi, Orada buluşalım hemen gel abi o antenin oraya gel Tamam tamam geliyorum Uyum, abi Donuyorum ben İnşaat izni yok diyor Oğlum ben de donacağım birazdan abi, Öküz gibi koşuyorum neredesin acaba? Abi direkt o şeye geldim ben şu an. Antenin orada mısın? Antenin oraya doğru geliyorum Sarp. Çok Sarp, az kaldı. Ben de çok az kaldı. Etrafından mı dolanıyorsun? Abi işte oraya gideceğim. Görüşürüz orada. Ben hiç kim hiçbir bir yaratığa bulaşmadan koşuyorum. Bu ne oğlum? Radyasyon bulaştı diyor. Sen yakınsın o zaman. Aynen. Şşt, alo. Ne iş lan? Oğlum şunu al be. Oğlum, radyasyon bulaşıyor. Geliyorum abi, geliyorum. Dur dur dur. Farklı Rady bir taş dediğim böyle hafif kırmızı mıydı? Aynen, oradan mı geçiyorsun şu Aynen. an? Oğlum bur Hatta burada radyasyon var, Aynen. E neredesin sen bakayım. Ha, sen girdin girdi şey o zaman. Yok girmedim abi, girmedim. E neredesin? He tamam, o gördüm seni tamam. Yalnız oğlum içeri nasıl gireceğiz lan? Burası çok bak, şey. Bak geliyor. Burada bir ateş yakabilir miyiz Sarp? Yakarız abi. İnşaat izni yoktu ama. Nasıl ya? O kırmızı taşı alsak abi onda çok değerli bir şey olabilir be. Tamam onu alırız da abi. Buraya bir ateş yakamıyor muyuz? Buraya girelim abi. Aynen gireceğiz de oğlum şey... Radyasyon falan var burada ya. Radyasyon çok fena değil mi? mi be? Artık... Sen bir ateşi yak da söker mi sökmez bir karar veririz? Taşıyor. Nasıl yok ya? <laughs> Taşıyor. <yok. gülüyor> e, taş buluruz abi burada bir ton taş var. Evet de bence bir girmeyi deneyelim. Abi girmeyi deneyelim. Veya girmeyi... da şunu bir alayım ben. Bak bu taş bak kırmızı abi. Bundan silah evet. yapılıyor. Ne işe yarıyor? Abi bir dakika radyasyon işlemiyor şu an. Abi bak bundan silah yapılıyor. Bak titanyum cevheri diyordum ya. Aha. İki titanyum bir tane de kehribar taşı çıktı yani baya değerli taş. Ciddi mi? Oha radyasyon da yayılıyor. Kaç! Kaç! Girdin mi sen yapıya? Yok giremiyorum ki bir denesene sen girmeyi. Abi 300 yandım. gibi radyasyon yayılıyor ya. Şaka maka titanyum cevabı tam silah mıydı neydi hatırlamıyorum da o evet radyasyon. Abi o zaman oraya radyasyon kıyafetleriyle geleceğiz ha. Aynen öyle. Abi o zaman bu birkaç taş alalım da titanyum cevheri var ya. Hı hı. Onlar bayağı işimize var. Bir şey evet ya. silah yapımı için değil mi o? Aynen. Galiba. Aynen arkadaşlar. Silah olayına da gireceğiz. Ya öyle olması lazım. Bir, bir daha bir bakayım. I need to eat. Evet, bakamıyorum da şu an. Muhtemelen değerli bir şeydi ama titrayım. Aynen bakarız zaman abi. Ama. sen onu da. Farkındaysa zor kırılıyor zaten. Aynen bayağı etimiz birikti ya. Bir ateş yakabilsek. Titranyum aynen. Titranyum ne oğlum? Titanyum değil mi lan? Ay, ne bileyim titranyum. Kehribar çıktı mı? Kehribar bakayım be abi. Hop. Yok kehribar yok. Bana düşün kehribar da verdi. Oo iyiymiş. Oo yalnız. Yaratıkların içinden geçeceğiz. Çok fena. Abi dona ve gölüyorsun diyor. Abi şöyle gidelim şeye gidelim. Lan vurma öküz gibi, öküz gibi vurma. Lan. Abi vurdum tamam. Abi de ona bak Abi abi şöyle kaç sen şuradaki şeyi alalım ya kayayı alalım abi bir şey yapalım. Oğlum yanımıza biraz şey alsaydık güzel olurdu ya. Ne verdi? Kil ve kalker. Eee yapamıyoruz. Kavanlık da oldu. Yapamıyoruz. Sal ölüyorum. Yok. Sar ölüyorum. Öldüm ben. Sar ölüyorum. Hipotermi <laughs> tarafından öldürüldü sar. <Sarpet>. Hipotermi mi? <laughs> Aynen. Aa kömür çıktı bundan tamam. Aa, Yalnız kundama geldim. Ocak yapmak <laughs> için abi kemir şey kemir kemir mi lazım? Dur dur ben Sen de benim oklarımı al abi. Aynen Lan alayım ben. Abi ya. Alsam ne olacak oğlum ben de gebereceğim şimdi birazdan. Evet de muhteşem fazla çakıl taşı var ama sabi patilla. <laughs> Öldü. Sarpotilla. Bak Oha. Çöldü, hayatta kalamadım ya. Dördür geliyorum abi. Şu <laughs> ben açlıktan Aynen. Sen de şey yok değil mi? Ne abi? Ee, çakmak taşı falan yokmuş yok lan. Abi. Sen titriyorum falan yani hayatta mısın şu an? Hayattayım da ben de çok fazla hayatta kalamayacağım sarp. Donarak öldün diyor mu sol Evet. Peki açlıktan ölmek üzersin diyor ama. Evet. Abi sen toplak yolcusun. Ne dedin? Senin bir gözün toprağa bakıyor. Aynen. Senin bir gözün toprağa bakıyor. Diyecektim ki öldün abi. Abi yalnız şey yapmamız lazım bizim ya. Ne ya ee, abi? Kıyafet yapmamız lazım abi. Aynen. Özellikle hem adresin kıyafeti hem de Aynen. Aynen. Arkadaşlar bizim kıyafet olayına girmemiz lazım. Biraz da artık silah milah bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Ee, bu bölümde biraz böyle çevreyi aslında araştırmak istedik. Hani çok fazla gezemedik değil mi? Sarp oynadığımızdan aynen, aynen. beri. Evet. Ne var ne yok bilmiyoruz. Hatta orayı bilmiyorduk mesela şu an. Ve güzel bir bilgi oldu abi çölde kale var yani değişik Aynen. Ama radyasyonlu abi. Bizim oraya kıyafetli falan gitmemiz lazım. Biraz e, video her şeyi oynayıp gelişmemiz lazım arkadaşlar. Daha sonrasında da farklı olaylara giriş yaparız. Özellikle Araç kullanmayı çok istiyoruz değil mi Sarp? Aynen abi. <laughs> Güzelmiş hareket. <laughs> abi yalnız cidden bu, bu bu şeyler çok güzel. Bu hani hareketler falan. Aynen. <laughs> Gayet güzel abi. Evet bu arada arkadaşlar sağ üst karta tıklayarak Sarp Atilla'nın kanalına göz atabilirsiniz. Gerçekten tavsiye ediyorum. Güzel bir kanalı var. Ee, dediğim gibi sağ üstteki karttan e, tıklayıp Sarp'ın kanalına ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Bu arada bu seriyle alakalı... Oğlum dur niye oluyorsun lan? Ha ok yokmuş. <gülüyor> tamam. <gülüyor> bu arada bu seriyle alakalı e, yorumlarınızı da istiyoruz arkadaşlar. Ne yapalım ne edelim ona göre bize yorum atarsanız biz de serinin gidişatını ona göre değiştirebiliriz. Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Oğlum ne vuruyorsun taklici? <laughs> <laughs>